Depresyon, bize yaşamın acıklı yüzlerini göstermeye yarar. Aniden gelir, sıkıntılarımızı artırır, motivasyonumuzu bozar. Ancak bütün bu sıkıntıların ardından bize bir fırsat da sunar. Depresyon, bizi kendimize daha iyi tanıştırır. Düşünme ve duygu yönetimi geliştirir. Depresyonun sebepleri çok var. Genetik, fizyolojik, sosyal ve psikolojik nedenlerden oluşur. Ancak çoğu zaman birden fazla sebep bir araya gelerek oluşur. Örneğin, bir kargaşa yaşanan stres ve bir aile üyesinin depresyon hastalığı, iki ayrı sebep olsa da birlikte bir depresyon krizine neden olabilir. Depresyonun tanısı, sıkıntı ve üzüntü hissi, enerji düşmesi, uyku bozuklukları, beslenme sorunları ve kendi kendine saldırı gibi belirtilerden oluşur. Ancak bu belirtilerin hepsi olmak zorunda değildir. Bazen sadece birkaç belirti var olabilir. Depresyonun tedavisinde ilk adım psikolojik destek ve terapi olur. Bu, konuşma, kavramsal veya yapma yöntemlerinden oluşabilir.